Arkadaşlar modelimiz Husqvarna yüz otuz beş X Torque modeli. Bu modelde de bazı karbüratör sorunları söz konusu. Bu karbüratör sorunlarının önüne geçmek için yine bir Çin karbüratör adaptör uygulaması yaptık. Bunlarda genelinde oluşan bir problem bu. Çoğunda bunları karşılaşıyoruz. Sıkıntı yaşıyor insanlar. Bu karbüratör sistemlerinde problem oluyor. Biz de bu sistemin yine önüne geçen klasik bir tane Çin karbüratör sistemi yaptık buna. Gayet de verimli. Müşterimiz şu anda ikinci senesini kullanıyor. Burada bir hortum patlağımız oldu. İki senenin üzerine. Onu göstermek için bu videoyu çekiyorum özellikle. Bu ikinci senesini tamamlayan bir karbüratör arkadaşlar şu anda üzerine taktığımız. Kendi orijinal karbüratörüyle belki iki üç sene bile kullanamadığı makineyi şu anda bizim taktığımız o Çin karbüratörle beraber ikinci senesini deviriyor. Tekrar göstereceğim. Bu arada orijinal sistemi hiçbir şekilde bozmuyoruz arkadaşlar. Yani stop sistemi, sistemini kesinlikle bozmuyoruz. Bebek gibi çalışıyor. Tekrar göstereceğim. Gayet de verimli oluyor. Onu söylemek istiyorum. Belki izleyen usta arkadaşlar da vardır. Kesinlikle bizim tavsiyelerimiz kibir amaçlı değildir arkadaşlar. Ne kadar paylaşırsak o kadar iyi olur. İnsanlar için faydalı olmaya çalışıyoruz. Bu tip makinelere, bu tip karbüratörü uygulayabilirsiniz. Hemen karşıdan üzerine Hyundai çalıştı. Ateşin oldu. Şöyle aynı orijinal sistem üzerinde gayet verimli dediğim gibi. Paylaştık da güzeldir diyoruz. Bilgin motor diyoruz. Hoşça kalın diyoruz.